Merhaba arkadaşlar, hepiniz balkonuma, videoma hoş geldiniz. Az önce videoyu çektim sizlere arkadaşlar, oğlumu almaya gitmeden önce. Şimdi eve geldim, yemeğimi koydum ocağa, videoyu kanala yükleyeceğim. Abi baktım video yarım. <laughs> Ben dakikalarca kendi kendime boşu boşuna konuşmuşum. Bana kullandığım telefon şirketinden ee, bildirim gelmiş firmadan. O bildirim gelince de video durdurulmuş, kapatılmış yani. Böyle de şeyler olabiliyor. Çok sinirlendim. Çaktırmayın. <laughs> Ben bu fıstığımı kestim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Deniz geç kalmadı mı? Hayır, kalmadım arkadaşlar. Hava çok sıcak Türkiye'de. Evet, çok sıcak. Birdenbire ısındı havalar ama şu anda kısa kollu çıktım balkona ve donuyorum arkadaşlar. O kadar soğuk. Ee, yirmi dört derece oldu bugün. Yarını yağmurlu gösteriyor. Bakalım, ama hava serin. Dediğim gibi gündüz çok sıcak olmasına rağmen akşamları da tam böyle sukulent havası. Mis gibi bir hava. Sukulentlerin en sevdiği havalar diyebilirim. Serin, esintili. Gün içinde de böyle güneşlerini alıyorlar. Tam onların havası yani arkadaşlar. E, aradaki gece gündüz farkı birazcık tehlikeli ama e, gün içerisinde de esinti olduğu için arkadaşlar, esinti de soğuk esiyor. O yüzden sıkıntı olmuyor. Ama gündüz nemli, vıcık vıcık böyle bir sıcak olmuş olsa, akşam da o kadar soğumuş olsa havalar, inanın bu bitkilerin hepsinde çürüme gözlemlenir. Emin olun yani. Ama e, çok şükür ki gün içerisinde de o kadar sıcak olmasına rağmen güneşin olmadığı yerlerde, esintili olan yerlerde güzel, serin, hoş bir hava var. Ve şimdi arkadaşlar e, Instagram'dan e, en sık sorulan, hala daha en sık sorulan soru sulama konusu arkadaşlar. Şimdi onlarca mesaj var. O onlarca mesaja ben cevap veremiyorum. E, cevabımı veriyorum ama hani böyle onun istediği bir cevabı veremiyorum. Çünkü sulama işi arkadaşlar senin, benim, onun karar vermesiyle olacak bir iş değil. Bu sulamayı insanın kendisi karar verip, kendi e, yöntemini kurup, sistemini kurup onu uygulaması lazım. Çünkü ben senin saksı boyutunu bilmiyorum, toprağını bilmiyorum, hangi tür sukulentin var onu bilmiyorum. Bulunduğun bölgenin iklimini bilmiyorum, evinin konumunu bilmiyorum, evin e, esinti alıyor mu, almıyor mu, güneş görüyor mu, görmüyor mu? Ben bunları bilmediğim sürece sana cevap veremem. En son bir arkadaşla, e, özür diliyorum kendisinden, cevap vermediğim için bana e, hakaretin üzerine gelmiş arkadaşlar. Yani E, belki istediğini alamayınca e, geçmişte de bir şeyler yaşadıysa bazı insanlardan e, verdiği tepki normal olabilir ama yani ben e, ona cevap vermek istemediğim için cevapsız bırakmadım. Sadece ya bir cevapsız da bırakmak arkadaşlar, hani e, cevap verdim mesajına, tabii ki de verdim ama hani sulama konusunda ona yardımcı olamayacağım konusunda cevap verdim. O da sinirlendi haliyle, kendi açısından düşündü ama yani bu sulama konusunu ben yıllardır bu videoya ilk başladığım gün, yani ilk başladığım günlerden beri sulama konusundan bahsediyorum ara ara arkadaşlar. Sulama işi bitkinin ve sahibinin belirleyeceği bir şey. Görmeyi bileceksiniz. Zaten bitki söylüyor ben susadım diye sizinle konuşuyor arkadaşlar susadığı zaman. Emin olun. Bir süzgünlük, bir mutsuzluk, yapraklar yumuş yumuş olur. E, bitkiniz hoş gözükmez, güzel gözükmez, pörsümüş, işte yaşlı gözükür. E, ne yapabilirsiniz bu konuda da? Yani sulayabilirsiniz. Başka yapacağınız bir şey yok. Şimdi bu sulama konusu bir de mevsimsel de değişen bir şey arkadaşlar. Yani yazın e, bitkileriniz e, güneşten susam, susar, toprağınız kurur tabii ki ama o, arayı açmanız gerekiyor. Neden açmanız gerekiyor? Yazın ister istemez bir nem oluyor arkadaşlar. O nemden yapraklar o nemden dahi su ihtiyacını karşılayabilir. Hani çürüme sebebi de bitkiyi kuruduğundan eminiz değil mi? Toprağı kurumuş, bitki susamış, suluyoruz, çürüyor. Neden çürüyor? Çünkü bitki yaprağından nem alıyor arkadaşlar. Özellikle deniz kenarı olan, denize yakın olan bölgelerde bu böyledir. Nemi yüksek olan yerlerde bu böyledir. Sık sık yazın e, kana kana su veremez e, o nem oranı yüksek olan bölgelerdeki insanlar. Ama kuru bir iklimdeysen benim gibi başını alamazsın arkadaşlar. Ben e, şu an başımı alamıyorum e, sulamadan. Devamlı susuyorlar, devamlı susuyorlar. Çünkü hal, henüz e, esinti, soğuk bir esinti olduğu için arkadaşlar e, bölgemde nem yok. E, gün içerisinde bugün yirmi dört dereceydi. E, güzeldi. Güneşe çıktığınızda bir yarım saatlik bir işiniz olsun. Yürüyerek bir yere gidin güneşte. Beyniniz haşlanıyor. Ama e, gölge bir ortama geçtiğiniz zaman üstünüze bir hırka ihtiyacı hissediyorsunuz. Ve Bu havalar böyle arkadaşlar, yeterli güneş var, esinti var, soğuk var, sıcak var, hepsi var. Bol bol da suluyoruz ve sonuç arkadaşlar bakın şöyle mutlu saksılar sonuç. Keşke, keşke böyle hep böyle olabilsek. Bakın nasıl mutlu bitkim, yani toprak doğa uyanmış ve saksılarım gayet mutlu. Şuraya bakın, böyle miydi? Yani bir ay öncesi şu saksılarımıza bir gidin bir bakın arkadaşlar. Bir ay önceki videolarımdan bu saksılarımın mutsuzluğunu görün, yani yüzlerinden akıyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet, hem renklenmeler devam ediyor, hem ben e, bir taraftan da şeyi düşünüyorum arkadaşlar, daldan dala mı geçtim? Bir şey oldu orada. E, zaman kazanmaya çalışıyorum. Kafamda bir soru daha vardı arkadaşlar. Bir saattir düşünüyorum. Yok, o soru aklıma gelmiyor ama bulacağım. O arkadaşımdan şimdilik özür diliyorum. Cevap veremiyorum onun sorusuna. <laughs> Ama şeyde arkada <laughs> rejide ben düşünüyorum arkadaşlar. Ne, ne sorulmuştu, ne söyleyecektim, ne diyecektim, nasıl cevap verecektim, neydi soru? Onu devamlı düşünüyorum. Hani hatırlarım belki diye konuşurken ama gelmedi arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldu balkon, çok güzel. Şu da senelerdir, senelerdir arkadaşlar ben böyle renklendiğini bilmiyordum. Bakar mısınız? Bakır bakır ne güzel renkler, renklendi yani. Çok güzel oldu. Bunu da kestik. Kestik sonunda. <laughs> Keşke şimdiye kadar çoktan kesseydim. Gülsüm haklı çıktın bacım. Kes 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 kes. Ben bir türlü kıyıp kesemedim ama sonunda kestim. Neyse arkadaşlar, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.